Hayatım, senin için 3 gündür uğraşıyoruz. Kızımın bir fikriyle sana hediye yapmaya karar verdik. Çünkü kızım senin için emek harcanan şeyin daha değerli olduğunu düşündü senin için. Öyle değil mi babacığım?
Bence öyle.
Anlat bakalım. 3 gündür neler yapıyorsun?
3 gündür.
Hı.
Şöyle ki <laughs> bir tane kumbaramdan para aldık. Sonra bir tane kalpli bir şey aldık işte.
Kutu aldık.
Kalpli kutu aldık.
Boyaları aldık.
Boyaları aldık şöyle. Dur, düzünü göstereyim.
Hatta yaparken Doğa biraz üstüne boya döktü. Ben de onu çıkarmaya çalıştım ama çıkmamış.
<laughs>
Sırf sen mutlu ol diye uğraşıyoruz. Çünkü kızım senin doğum gününe çok önem veriyor. Tabii ki ben de önem veriyorum. Umarım bu videoda bir anı olarak kalır. İleriki yaşlarında hem sen izlersin, belki Doğa büyüyünce de izler. İşte kutumuzu boyadık, yaptık, ettik. Şimdi sana bir sürpriz yapmak istiyoruz. <clears throat> Umarım mutlu olursun.
Acaba kutuyu göstersek? Yok, göstermeyelim, sürpriz olsun.
Göstermeyelim, sürpriz olsun. Nasılsa bu videoyu izlerken kutusunu açmış olacak sanırım. Sen dünyanın en güzel annesisin, en güzel eşisin. Seninle gurur duyuyoruz. Umarım o kutunun içi ne dolar babacığım?
Umarım o kutunun içi takılarla dolar, bütün takılarını koyar.
Evet. Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz anne.